iki bin yirmi iki yılı, eğitim teknolojileri için hareketli geçen bir yıl oldu. iki bin yirmi üç yılının daha da hareketli geçmesi bekleniyor. iki bin yirmi üç eğitim teknolojileri trendlerinde şu konular öne çıkıyor. Artırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik teknolojilerinin eğitim alanında kullanımının artması, dijital öğrenme ortamlarının ve öğrenme yönetim sistemlerinin yaygınlaşması, öğrenme analitikleri ve öğrenme verilerinin kullanımının artması, mobil öğrenme ve e-kitapların popülerliğinin devam etmesi, kullanıcı merkezli öğrenme yaklaşımlarının ve kullanıcının kendi hızında öğrenebileceği eğitimlerin yaygınlaşması, yapay zeka ve makine öğrenimi teknolojilerinin eğitimde daha yaygın kullanılması. Öğrenme için tasarlanmış oyunların, oyunlaştırmanın ve simülasyonların kullanımının yaygınlaşması, bulut tabanlı eğitim uygulamalarının ve hizmetlerinin popülerliğinin devam etmesi, sosyal medya ve diğer Web iki nokta sıfır araçlarının eğitim alanında kullanımının yaygınlaşması gibi birçok trend bulunuyor.